Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin on altıncı bölümünden birkaç foto daha geldi arkadaşlar. Bugün çarşamba günü ve bugün günlerden Doğduğun Ev Kaderindir. Bakalım Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin on altıncı bölümünde bizleri neler bekliyor? Zeynep ve Mehdi arasında her zamanki gibi gerginlik yine sürecek mi yoksa araları yumuşayacak mı? Hepsini öğreneceğiz bu akşam. İşte Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin on altıncı bölüm özel fotolarını sizler için bir araya getirdim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.